Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolarımızla yeniden sizlerleyiz. Öncelikle kanalımız Magazin Türk kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Kızılcık Şerbeti dördüncü sezon çekimleri cumartesi günü başlayacak. Muhteşem sahneleri zaman atlaması ile karşımıza çıkacak olan dizinin muhteşem sürpriz gelişmeleri oldu. Doğa ve sevgilisi e, Sıla Türkoğlu Atayıldız'dan muhteşem bir görüntü. Diğer bir oyuncumuz daha Kızılcık Şerbeti'nin Işıl'ı Ece'nin e, muhteşem bir tatil paylaşımı geldi. Nursema Firaz Asude bir araya gelip muhteşem anının fotoğrafını paylaştılar. Yönetmen ve Melih Çiverek diğer e, yönetmen.